Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Putin, Türkiye'ye büyük bir gaz merkezi kurabiliriz dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya kışın da dahil Avrupa'ya enerji sevkiyatına hazır. Top onların sahasında. Avrupa'ya gaz sevkiyatı için Türkiye'de büyük bir dağıtım merkezi kurabiliriz dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya Enerji Haftası adlı konferansta konuştu. Avrupa'ya gaz tedarik etmeye hazır olduklarını söyleyen Putin, Kuzey Akım boru hatları üzerinden gönderilmeyen enerjinin Türkiye'ye kurulacak bir gaz dağıtım merkezi ile Avrupa'ya ulaştırılabileceğini söyledi. Kuzey Akım bire yapılan sabotaj uluslararası bir terör eylemidir. Sabotajın arkasında Rusya ile Avrupa arasında bağları kesmeye çalışanlar var. Rusya Avrupa'ya kışın da gaz sağlamaya hazır. A B D Avrupa'yı sıvılaştırılmış gaz almaya zorlayabilir. A B D artık yüksek fiyatlardan gaz satışı yapabilecek. Petrol piyasasına yönelik hiçbir müdahale, hiçbir rezerv kullanımı enerji sorununu çözemez. Eğer Avrupalı ortaklarımız da kabul ederse Kuzey Akım gaz kaynaklarını Karadeniz'e yönlendirebilir. Avrupa'ya gaz sevkiyatı için Türkiye'de büyük bir dağıtım merkezi kurabiliriz. Bu hamleler gaz arzının coğrafyasını genişletecek ifadelerini kullandı. Putin'in bu sözlerinden dakikalar sonra Rus enerji şirketi Gazprom'dan açıklama geldi. Açıklamada söz konusu tesisin A B sınırına yakın bir noktada kurulabileceği kaydedildi. Gazprom, Kuzey Akım'daki restorasyon çalışmalarının ise bir yıldan kısa süreceğini belirtti. Karadeniz'de sevkiyat tesisleri kurmaya ve Türkiye-A B sınırında gaz ticareti için platform oluşturmaya teknik olarak hazırız ifadelerine yer verildi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.